Evet efendim, Hafif Tatlar bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Bugün patatesin yararlarından bahsedeceğiz. Diyet yapanlar genellikle patatesten uzak durmamız gerektiğini bilirler. Yalnız patatesin aynı zamanda çok güzel bir şekilde vücuda ve sağlığa güzel etkileri var. Peki nedir acaba yararları dersiniz? C vitamini açısından oldukça zengin. Bir orta boy patates tükettiğimiz zaman günlük C vitamini ihtiyacımızın yüzde otuzunu karşılıyoruz. Ve aynı zamanda beyin gelişiminde çok güzel bir etkisi var. Aynı zamanda cildin güzelliğinde etkisi var. Aynı zamanda bağırsaklarımızı güzel bir şekilde temizlediği için kabızlık sıkıntısı yaşayanlar için çok güzel bir alternatif, çok güzel bir tercih olduğunu düşünüyoruz. Peki biz bugün patatesten neler yapılabilir kısmına değinmek istiyoruz. Bugün patates cipsi yapacağız efendim. Çok az yağlı, aynı zamanda da sağlıklı bir şekilde hem kendimiz için hem çocuklarımız için acaba patates cipsi nasıl yapılabilir kısmını sizlerle paylaşacağım. Bugün patatesimiz var. İçerisini baharatlandırabiliriz. Ee, biraz karabiber kullanabiliriz ya da pul biber kullanabiliriz. Tercih size kalmış. Ben biraz içerisine zeytinyağı kullanacağım. Çok az. Ve aynı zamanda da e, çok güzel bir aparatım var efendim. Bu aparatla tam cips e, kıvamını yakalayacağız inşallah. Ne yapıyoruz peki? İlk önce patateslerimizi alıyoruz ve şu şekilde dilimlemiş olduğumuz patateslerimizi alıyoruz. Ve patates cipsi kıvamında inşallah olacak. Tuz atacağım. Zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Sonra karıştıracağım. Toz pul biber ilave ediyorum. Peki. Şimdi patateslerimizi hazırlamış olduk. Şimdi bunu fırınımıza alacağız ve pişirmeye bırakacağız efendim. Evet efendim, bir yarım saat kadar patatesimiz pişecek fırında. Daha sonrasında bakalım nasıl olacak efendim. Evet efendim, patates cipsimiz hazır. Nasıl olduğunu merak ediyorsanız efendim şöyle gösterelim. Gayet güzel bir şekilde evimizde dediğimiz gibi çocuklarımız için doğal bir patates cipsi yapmış olduk. Çok az yağda yapmış olduk. İçerisinde farklı şekillerde baharatlandırabilirsiniz. İsterseniz kekik, isterseniz pul biber, isterseniz karabiber ilave edebilirsiniz efendim. Programımızın sonuna geldik. Afiyet olsun efendim.